Gelelim Charmquell'in videosuna. Çoğunuz izlediniz ama bir daha izleyeceğim. Ben de izledim bu arada. Ee, beraber de izlemek istiyorum. Bir bakalım. Öncelikle söyleyeyim. Öncelikle söyleyeyim. Ee, videoyu beğendim ama az olduğunu düşünüyorum. Beklediği hype karşılayamadı bence. Ama hiç yoktan iyidir. üç dört günde yapılacak video anca bu olur. Bazı insanlar konuyla alakalı işte Berkcan Güven ve Çakal'ı aklama videosu demişler. Ben çok öyle görmedim. Ben çok öyle görmedim açıkçası. Aslında hata yapmış olan iki insanı gördüm. Çok da öyle aman aman bir makro bir sorumlulukları da yok konuyla alakalı. Yani onu da söyleyeyim. Yani sadece Berkcan Güven'in şanssız bir şeyine gelmiş. Ya Berkcan Güven'i hiç tanımam, hiç sevmem, açık söyleyeyim baştan. Yapacağım yorumları Çakal'ı hiç sevmem. Dümdüz söylüyorum. Berkcan Güven'i tanımadığım için sevmem. Tanısam belki severim, bir şey diyemiyorum. Dış görünüş olarak benim hiç anlaşabileceğim, ortak bir nokta bulabileceğim bir karakter gibi görünmüyor. Ama belki birebir tanırım. Çok iyi bir insandır. Bir şey diyemeyeceğim konuyla alakalı. Ama burada yani bu videoyu dinledikten sonra biraz fazla yüklenilmiş gibi gördüm açıkçası. Yani biraz işlerin boku çıkmış gibi görünüyor anladığım kadarıyla. Rekol Saddam gibi saklanır. Ben tanımam abi Rekol mekol. Bak açık söyleyeyim. Yani bu özellikle şunu söylemek istiyorum. Bu insanlara değer verip bu insanların bir yerlere gelmesini sağlayanlar oturup düşünsün, bunun derdine yansınlar. Beni hiç ilgilendirmez. Ne Rekol, ne Çakal, ne de Berkcan Güven. Yani bu insanları bu noktaya getirip hayal kırıklığına kim uğradıysa otursunlar onlar düşünsünler. Ama Deha'nın ne olduğunu on beş dakikalık bir Google aramasıyla, dört dakikalık bir YouTube aramasıyla çok rahat bir şekilde bulabilirdiniz. Yani hiçbir şey göremeseniz Deha'nın Kur'an ısırırkenki videosunu görebilirdiniz diye düşünüyorum açıkçası. Yani hiçbir şey yine yapmadınız. Açın bu lavuk kim diye bir şarkısını dinleyin. Katla katla paraları katla, Deha ile C C paraları katla. Allah Allah, C C diyor, bu ne demekmiş ya, bir C C'ye bakayım. Abi bu adam o zaman illegal mi yapıyor gerçekten? Ulan biz şarkılarda bu kadar sıkıyoruz ediyoruz. Ondan sonra yok adam vurduk, yok gettoya girdik.
Ortamlar bende var.
Ben de var, ben de var, ben de var.
Hem.
Ya işte girdik, ondan biz kolpa sıkıyoruz. İşte eski Kadıköy Acil'deki abilerimize özeniyoruz. Sansar Salvo, Haydar, e, efendime söyleyeyim Fuat, bunlara özeniyoruz. Ondan sonra işte Baran Güner, e, Sansar'ın menajeriydi eski. Onlara güveniyoruz. Onları takip ediyoruz. İşte efendime söyleyeyim biz bunları böyle söylüyoruz ama bu herif gerçekten bir şey yapmış. C C katla falan. Bir bakalım acaba Charm'ın yaptığı, yaptığı işlerin yanında sönük kaldı bence. Berkcan Güven ve Çakal aklama videosu gibi geldi bana. Bir şey söyleyeceğim. Kantol burada mı? Çağrı'ya ayıp etmiş Charm diye bir mesaj vardı. Devamını göremedim. Doğrudur zaman ama bize de denediler yani çok. Çağrı'ya niye ayıp etmiş? Video için Çağrı ile iletişime girmemiş. Evet, girebilirmiş bu arada. Çağrı'dan izinsiz yayın kesitini paylaşmış. Çakal'ı aklayıp Çağrı'yı suçlamış. Hmm. Ya Charmquell'i tanımam ama yani hem arada referans arkadaşlarımız var hem de suratı muratı temiz bir çocuğa benziyor. Ön yargılarım biliyorsunuz göre. Ee, bilerek yapmamıştır diye düşünüyorum. Hani boşluğuna gelmiştir diye düşünüyorum. Ya da belki Çakal'la Berkcan'ın getirisi daha fazla diye de düşünmüş olabilir. Bu da kötü niyet düşüncem bu arada. Başlatıyorum.
Başlarda böyle insanlar olduğunu anlamıyorsunuz zaten. Önce işte ya arkadaş olarak yaklaşıyorlar ya da işte flört sevgili gibi yaklaşıyorlar. Ee, başka kızları soyundurduklarını çünkü şahit olup e, bir iki kere engel olduğum için falan E, beni bu sefer soyundurmaya çalıştılar. Ailem üstünden tehdit edildiğim için e, yapmak zorunda kaldım istediklerini. Danışabilecek kimse bulamadım.
Gündem karışık değil mi? Kadın
Tam ekran değil, böyle daha iyi. Tamamını görürsünüz böyle.
cinayetleri, reşit olmayan kızlara yapılan şantajlar, Discord ve çeşitli platformların pislikleri, bunun sorumluları olduğu iddia edilen kişiler ve tanıdıklarının dramaları.
Ben yapmışım gibi gösteriyorlar abi dedi. Ben de tamam Deha dedim. Eğer bu gerçekten böyleyse zaten yalan söylemezsin dedim.
Herkese günaydın. İnternet yeni çalkalansa da
Geri al bir. Nereye alayım? Şuraya mı? Çağrı şemasına diyorlar.
iddia edilen kişiler ve tanıdıklarının dramaları.
Ben yapmışım.
He, Çağrı'yı işaretlemiş şema, şemada.
Bunun sorumluları olduğu iddia edilen kişiler ve
Şunu diyorsun sen. Çağrı Ergün diye yazmış. Ama konuyu anlatmak için ama buraya fotoğrafı koyması olmamış ya. Gerçekten. Hani çok manası yokmuş Çağrı Ergün diye buraya koyması. Buraya koyuyorsan da onu çağıracaksın. Kameramı küçülteyim. Hani biraz o ayıp olmuş. Çağrı'ya hak verdim açıkçası bu konuda. Hedef gösterme gibi olmuş yani. Takık birisi. Ça- Chat olay düşündüğünüz gibi değil. Dün Charm yayında anlat. Tekrarı duruyorsa gidin izleyin. Harbi mi ya? Öyle bir şey de mi var? Tamam o zaman onu da izleyelim bu bittikten sonra. En kötü ben Çağrı'nın yayından açarım. Selamlar Emre Ayhan.
tanıdıklarının dramaları.
Ben yapmışım gibi gösteriyorlar abi dedi. Ben de tamam Deha dedim. Eğer bu gerçekten böyleyse zaten yalan söylemezsin dedim.
Herkese günaydın. İnternet yeni çalkalansa da biz bu süreci tam iki sene önce yaşamıştık. Video sonrasında elime aldığım tek şey bir dava kağıdıydı. Suçlu olduğunu söylediğim bu isimler gidip beni polise şikayet ettiler. <laughs> Evet, gerçekten. E tabii ki boşuna dahi şeker demedim o videoda. Savcılık takipsizlik kararı verdi. O günlerde çil yavrusu gibi dağıttığımız bu C yedi K ve Atat gibi grupların artıkları bugüne gelecek ve tam da bugün bu videoyu izlemenizin sebebi olacaklar.
Öncelikle sonda söyleyeceğim, başta söyleyeyim. Bu videoda suç işleyenler içerisinde, yani suç işleyenler içerisinde olan kim varsa suçlusu kendileri olduğu kadar anaları babalarıdır. Yani çocuğu yapıp da kontrol etmeden böyle sokağa salmak, hani kedi köpek yavrusu mu bu kardeşim? Çocuğu yaptıktan sonra insan bir kontrol eder bu çocuk ne yapıyor ne ediyor diye. Ya bu çocukların işlediği suçların yüzde altmışını onlar yaptıysa yüzde kırkı da size ait bu arada. Onu söyleyeyim yani.
Bilmeyenler için her şey Atat adındaki bu sanal grupla başladı. Bir buçuk sene önce
Evet, artı olarak da caydırıcılığı olmayan hükümet. Aynen öyle.
birçoğunuzun hatırladığı bu panel üzerinden tanınmış insanların evine polis gönderme muhabbeti üzerine yine internette bir kıyamet koptu. Ben de bunun üzerine Atlantis ve Atat gruplarının arka planına ulaşarak bu iki adam hakkında bir video hazırladım.
Ne alaka?
Deha Tuzcu'nun Cehennemin yedi katı yani C yedi K ve Atat grupları içerisinde tüm milli, ırki değerlere küfür ettiği kanıtlarla sabit bir şekilde hala paylaşılıyor. O dönemde yaptığı şarkılarında Allah'a, Atatürk'e, Hazreti Muhammed'e küfürler ediyor.
Sus Mersolt.
Ve işte Deha tüm bu dönemin ardından her şeyi geride bırakarak kendine yeni bir kariyer yolu çizmişti. Şarkıcı olacaktı.
Atilla yaptığım bu videonun ardından işleri bıraktığını söylüyor ve günümüzde dedesinin yetiştirdiği patatesleri yüklü şekilde işletmelere satarak para kazanıyor. İddiasına göre artık tüm bu sanal işlerden uzaklaşmış. Ancak sorun tam da bu noktada başladı.
Çok iyi iş.
Bu insanlar elini kolunu sallayarak hayatlarına devam ettiler. Yarattıkları gruplarsa dağıldı ancak yeniden başka yerlerde buluştular. Geçtiğimiz aylarda ortaya çıkan ve büyük ses getiren C otuz bir K'da bunun en büyük örneğiydi. Buraya az sonra geri döneceğiz. X çalkalanıyordu. Üst üste gelen kadın cinayetleri ve Discord üzerinde yaşanan şantaj çeteleri olayları geçmişten bir ismi işaret ediyordu. Atilla'nın söylediğine göre D H günümüzde her ne kadar bu olaylara uzak olsa da başlattığı bu C yedi K akımı yeni nesil grupların ortaya çıkmasında büyük bir rol oynamıştı. Deha Tuzcu peşini bırakmayan geçmişi yüzünden de ne zaman insan karşısına çıksa internet ona kim olduğunu hatırlattı. Dramanın başlangıcı da yine bu şekilde oldu. Ağustos'un başlarında Hype Berkcan Güven'le bir yayın içeriği planlamıştı. Yayın sırasında da D H bir anda stüdyoda belirdi. Tokalaştılar ve yayına devam ettiler. Sonrasında gelen tepkiler üzerine Hype şu şekilde bir açıklama paylaştı. D H'yı tanımadığını söyledi. Buna inanabilirsiniz. Ancak Berkcan Güven o kim
Bahsettiğim Deha değil bu arada. Deha ile işbirliğinde alakası yok. Deha yırtık dondan fırlamış gibi fırlamış orada. Söylediğim kişi o değil. Dün Çağrı'yı dinledim. O ortamdayken rahatsız olmuştum zaten. Evet belli canım, bu zaten Çağrı'nın rahatsız olduğum hal hareketidir. Ciddi anlamda Çağrı'yı çok uzun süre izledim. Yani Çağrı'nın artık bir ara vücut hareketlerinden modunu falan bile anlayabiliyordum yani, öyle söyleyeyim. Ruh hali nasıl o gün falan her şeyi anlayabiliyordum. Ciddi anlamda üç üç buçuk sene boyunca izlemediğim videoların tekrarını izleyerek yayınını izledim. Öyle söyleyeyim yani.
olduğunu bilmiyor muydu?
Ama insanlar cidden yanındaki insanın hani ne yaptığını kontrol edemez. Bundan sonra bu bana büyük bir ders oldu. Biliyorsunuz ülkemizde çok vahşice bir kadın cinayeti gerçekleşti ve ben de bunu artık Twitter'da görmek istemediğim için hesabımı kapıyorum. Hesabımı kapattıktan sonra da insanlar bir anda organize bir şekilde on beş on altı tane haber sayfası, işte o ne diyor, X, Y, Z. Bunlar bir anda e, Berkcan Güven Deha Tuzcu ile olan ilgili soruşturmalardan dolayı hesabını kapatıp kaçtı diye böyle bir hedef gösteriyorum. Bunu, bunu görünce hemen açıyorum yani.
Yok, Çağrı bilmez canım.
Bir şeyden kaçmak istesem Twitter'ımı mı kapatırım?
Onda sıkıntı yok Dirilaz.
Büyük bir noktaya gidiyor. Berkcan Güven pedofili, çocuk tacizcisi gibi bu insanlarla aynı Discord odalarında Photoshop görseller ortaya çıkıyor ve ben şu anda ailem dahil herkes tehdit yiyor.
Ya defol git Mert ol şuradan ya. Of. Ne konuştun ya?
Ben bu süreçte hatalı olduğumu ve süreci yönetemediğimi biliyorum. Çünkü insanların böyle bir şeyle beni suçlayınca ben de evet ben bu insanla arkadaşım diyemedim. Tanıyor, tanıdığımı söyledim ama samimiyetim yok dedim. Evet bu benim hatam, benim yönetemediğim bir nokta. O yüzden hani e, ne yapacağımı cidden bilmiyorum artık. Ne demeliyim, ne yapmalıyım. Hani artık elimden bir şey gelmiyor. Aileme, kardeşime, herkese küfürler geliyor. İnan, inanın bilmiyorum yani.
Ya Berkcan da çok kusura bakmayın da Berkcan da çok bu konuda hani masum değil ya. Hani dondurmanın ne olduğunu biliyoruz mesajlarda. Deha paylaştı ekran görüntülerini. Yani adamla uyuşturucu takılacak kadar yakınlaşmışsınız bir süre. Tamam, çok yakın olmayabilirsiniz ama birbirinize uyuşturucu talebini bile dile getiriyorsunuz dondurma adı altında. Anlatabiliyor muyum? Tamam, bence gereğinden fazla ee, yüklenildi. Onunla alakalı da özür diliyor zaten kendisi devamında.
Hani bu çocuğa yapılan, bu çocuğa yapılan suçlamaların hiçbirinde ben bu Discord gruplarında da bulunmadım. Hiçbir şey yapmadım. Sadece bu insanla arkadaş olup aynı ortamda göründüm ve başıma bunların geleceğini hani tahmin etmeliydim, bilmeliydim. Sen nasıl bilmezsin?
Kafa güzelken çekilmiştir Melih işte.
Sen en uyanıksın. Yok, ben e, değilmişim öyle. Böyle bir nokta.
Dramanın en önemli isimlerinden birisi daha D H'nın can dostu, ellerinde büyüdü kendisi.
Asıl problem burada işte, Çakal isminde asıl sıkıntı.
Çakal bir bakıma D H'yı piyasaya sokan kişi. Onun sayesinde bu kadar yükseldi. Ve insanlar tam da bu sebepten dolayı Çakal'ı linçliyorlar.
Yani ilk başta aslında bu Deha'nın bize kendini e, tanıtmasıyla ilgili olan bir süreçti.
<coughs> Bilmiyorum Scott Alemdar.
Sonrasında Deha ile yüz yüze tanıştığımda kendisi bize çok sevimli bir çocuk olarak da abi abi ben işte müzik yapmak istiyorum, öyle yapacağım, böyle yapacağım diye biz onu kendi ekibimize dahil ettik. Fakat senin videonu izledikten sonra Deha'yı aradım ve dedim ki hani kanka bak bu tarz şeyler var, bunlar işte ne diyorsun? Ee, bana hepsinin onun ses taklidiyle
Göstereyim abi S S'leri. Deha Tuzcu ilk başta Berkcan Güven'le konuşmasının S S'lerini paylaştı. Sonra sildi. Kes sesini, bana hemen on bin dolar at diyor Berkcan Güven. Deha da diyor ki getiriyorum. Götünü kanatacağım yoksa bu diyor Berkcan Güven. Ya kim kime der bu arada, bu ne yapmacık konuşma ya. Tük. Tük ne amına koyayım ya. A, dalga geçiyor herhalde makarasında, o yüzden tük diyor. Amerikan dublaj gibi konuşuyor. Geliyorum on bin dolarla beraber dondurma istiyor musunuz? Dondurma, herkes biliyor dondurmanın ne olduğunu. Yani herkes biliyor dondurmanın ne olduğunu.
yapılan e, provokatör
Aynen, tat dondurmadan iki top dondurma.
edilmiş şeyler olduğunu söyledi. Bir hareket yapıp sanki onu ben yapmışım
Sibirfu dediği ne demek? Hiç fikrim yok.
gibi gösteriyorlar abi dedi. O en son bir <clears throat> Deha'nın bir fotoğrafını gördüğümde artık beni Deha'dan koparan son damla olmuştu.
O evet Volkan.
Bunun açıklamasını aileme yapmak zorunda kalmak istemeyeceğim bir şey olduğu için ben geçen senelerde Deha ile olan ilişkimi tamamen kestim. Benim de pişmanlığım bu.
Sivir rapçi.
Keşke hayatımda, geçmişimde bu insanı bulundurmasaydım.
Ha.
Keşke öyle bir fotoğrafım çıkmasaydı. Gerçek anlamda çok pişmanım böyle bir insanı hayatımda bulundurduğum için.
Keşke abi. Evet. Evet, keşke Sedat Peker de suça bulaşmasaydı hiç.
Drama kısmındaki
Keşke ee, ne diyeyim yani katil bir adam hiç birini öldürmeseydi. Keşke AK Parti iktidar olmasaydı. Keşke Yunus gay olmasaydı yani. Anlatabiliyor muyum? Keşke, keşke, keşke. This Hacker teşekkür ederim ikinci ayında.
yorumların tamamını size bırakacağım.
Değil mi? Aynen.
Şimdi
Keşke Abdullah Öcalan P K K'yı kurmasaydı, ayrımcı bir terör örgütü Türkiye'de üremeseydi de binlerce masum insan şehit olmasaydı teröristler yüzünden. Kürtler de bu ülkede rahat rahat yaşasalardı haklarını alarak ya falan filan işte keşkeler.
ana kısma geçelim. Her şey iki bin yirmi bir senesinde başladı. Gazeteci Haskolon'la bir hacker grubu ulaşacaktı.
Aslında iyi niyetli bir hacker grubuydu. Hani onlar da bu işi yapıyor ama e, bazı kadın cinayetlerinde bunların kullanıldığını söylediler.
İşte bu nokta başlattı mevzuları.
Duayen.
Panel sistemi.
Büyük adam.
Bazılarımız ne olduğunu bilsek de büyükler ve interneti bizden farklı kullananların bunu bilmesi pek de mümkün değil. Panel bir veri seti. Plakanızın, T C'nizin, tüm aile bağlarınızın, ailenizdeki insanların telefon numaralarının, hastane kayıtlarının, e-okul fotoğrafları, gittiği doktorlar, aldığı ilaçlar, kişisel olarak kayıt edilen tüm bilgilerinizin var olduğu bir arşiv aslında.
Yani yetkililer Türkiye'deki kişisel verilerin çalınması ile ilgili adım atmıyorlar, umurlarında değil.
Oğlum Instagram'dan patlıcan atmayın bana.
Ben bunları ilk bana geldiğinde e, bazı milletvekillerine göndermiş. Bana birisini gönderdi ki sorgulatayım diye. Yani vatandaşın kişisel verilerin çalınması bunların çoğunun umurunda değil. Bakanın yardımcısı bana şey demişti. Kişisel veriler çalındıysa ne olmuştur dedi.
Aferin Black Sword.
Yani, yani kim zarar görebilir? Bakın adamlar o kadar
Bu inşallah İbrahim Askaloğlu beyefendinin dediği gibi olmamıştır. Yani inşallah yalan haber yapmıştır bu konuda. Umar, yani inşallah bakanlıktan bir kişi böyle bir şey dememiştir. Yani veriler çalındıysa çalındı, ne oldu ne demek ya? Veriler çalındıysa çalındı, ne oldu ne demek abi? Of demiş midir ya sizce? Dememiştir ya. Dememiştir deyin abi. Abi hayır ya. <clears throat>
düşünmüyor ki sonrasını. Ya düşünmüyor ki neler başına gelebileceğini.
Ve bu arşiv öyle gizli falan değil. İnternete yazdığınızda direkt karşınıza çıkan, çoluk çocuğun elinde bulunan büyük bir güç. Ve işte devletin elinde güvende olması gerekirken şu anda internetin baş belası olan bu salak çoluk çocuk gruplarının elinde dönüyor koca sistem.
Öyle Zamaba öyle. Haklı.
Panelleri satıyorlar.
Öyle Can, bence de.
Onlara para verdiğinizde istediğiniz kişinin adresini size veriyorlar. Ve evinize sahte şikayetle istedikleri zaman polis çağırıyorlar. Peki ya böyle bir güç elinize geçerse ne yaparsınız?
Şöyle oldu, ben yayıncıyım aslında Twitch'te. Akşamları yayın açıyorum, genelde Valorant oynuyorum. Beni panelleyip bilgilerimi bulmuşlar. Ardından babama ulaşıp, babamın da numarasını bulup e, ona mesaj atmışlar. Cinsel sitelerde yayın açtığımı söylemişler kendisine.
Bu olduğunda yirmi bire girmiştim tam. Ama diğer soyundurmaya çalıştığı kızlar yanlış bilmiyorsam genelde on sekiz altıydı. Yan
Sen polise ifade verdin mi panelden dolayı? Çok ne tepki verdiler? Abi bana bir ara çok sardılar. Anlattım bunu defalarca. Bir ara düzenli olarak eve her gün iki tane polis memuru vardı. Sivil gezen. Sürekli geliyorlardı bir ara. Ondan sonra. Sonra ben taşındım. İkamet adresim orada kalmıştı o dönemlerde. Ee, evde depremzedeler var. altı Şubat'tan sonra yaşanıyor olay. Eve ambulans, polis ekipleri falan hepsini aynı anda göndermişler. Yani ambulansa anlattım. Dedim böyle böyle ben değilim o. Tamam dedi. Kusura bakmayın rahatsız etti dedi. Polis memuruyla konuştum. Dedim böyle böyle hani ben yayıncıyım, internet tanınan birisiyim. O yüzden internette çalınan veriler üzerinden böyle e, yapıyorlar. Ama dedi kontrol etmemiz lazım dedi yine de. Dedim hani gidip şey sormayın. Hani burada biri birini bıçaklamış mı diye sormayın. Hani evde depremzedeler var dedim. Teyzemler gelmiş, dayımlar gelmiş, ablamlar gelmiş, eniştelerim burada, dayılar burada. Evde var yirmi beş kişi. Ondan sonra tabii ikamet değiştirdik Sonra da yani saçma sapan bir şey. Hayır, işin kötüsü böyle bir şey olduğunu <laughs> duysalar aman yani ortalık karışır bul- bulana kadar. Yani bulamayacaklar bir de çünkü kim olduğunu da. Tabii beş on izlenen birine musallat olduklarında daha fena. Ben bu olay ilk çıktığında biliyordum zaten neler olduğunu. Annemle babamı aradım. Dedim böyle böyle bir şey var. Ondan sonra haberiniz olsun. Sakın dedim e, şey yapmayın. Düşmeyin bu oltaya. Tamam dediler. Edinburgh Dükü hoş geldin. Tamam dediler. on beş dakika sonra annem aradı. Eve dedi yüz tane lahmacun geldi dedi. Bunu dedi sen mi söyledin? Dedim ben söyler miyim sence yüz tane lahmacun? O zaman dedi ne yapacağız bunu? Dedim o geri zekalılar yüz tane lahmacunu hazırlamadan önce telefonla arayıp onay almayı akıl edememişler mi? yüz tane lahmacun az bir şey değil zaten. Zaten dedi ben de anlamadım dedi. Bir, bir garip bir şeyler konuştu gitti dedi. Ondan sonra. Yo sürekli yeni verileri alıyorlar. Lordamon sürekli bir veri sızıyor zaten. Anne yüz lahmacun söyledim. Biraz acıkmışım da. O yüz lahmacun olayı benim şeyim oldu. Miladım. Sonra bir ara yine sardılar. Bir kız bir erkek sardı bana. Kız işte arayıp böyle hani erotik bir sesle konuşuyor. Yanında erkek kıkırdıyor falan filan. Sonra ben dedim ki beni hoparlöre alır mısın? Sonra biz bir on beş yirmi dakika konuştuk. Dertleştik bunlarla. Ondan sonra ben bunları çok güzel dinledim. Biraz ee, şey verdim. Tavsiye verdim. Hatırlıyorsun değil mi Fraolin? Bak yayında, o zaman yayında olanlar hatırlıyor bu arada. Hani öyle kolpadan attığım götten uydurduğum bir şey de değil bu arada bu. En son abi bunlara bazı tavsiyeler verdim. Abi dedi severek izliyoruz dedi. Kapat telefonu. Bir daha da aramadı beni. Allah razı olsun. Delikanlıymış o panelci. Sebiliyorsun. Aynen. <clears throat> Hepsi O E affedersin. Tabii ki canım orası O E'ler yani. Orayı ayırıyorum. Orası ayrı bir şey. Hani bana iyi bir şey yaparken kim bilir başkalarına kötü neler yaptı yani. Velhasıl kelam benim de başıma bu geldi yani. Benim ama şansım ben erkeğim abi. Kadınlara neler yapıyorlar. Bir tane kadın yayıncı vardı. Bizim eski modumuzun çok yakın arkadaşı. Kızın hayatını kararttılar. Komşularına kadar şey atmışlar. Yani bu kız suya getirmişler. Komşularına kadar mesaj atmışlar yani. Psikolojik tedavi aldı. O zaman burada olmayan devlet şimdi gelip de bana biz Discord'u kapattık bunları çözüyoruz. Yapmasın yani. Anlatabiliyor muyum? Yapmasınlar yani. Bulaşmama, bunlarla bir iş götürmeme sebebin neydi? Ben harama el ben harama el uzatmam abi. Yani tam dinle minle çok işim yok ama hak etmediğim bir şeyi elde etmeyi sevmem yani. Abime kardeşim benden hamile diye mesaj attılar. Ha bir Pervas Merve de eski yayıncı. Hala yayın açmıyor galiba. En son yayıncıydı bıraktığımda. Ona da neler yaptılar. Hatırlıyorum ben o olayları. Adres ifşaları, şunlar bunlar. Kıza zindan ettiler dünyayı yani. Anlatabiliyor muyum? Kutu olayını konuştum. Yok bundan sonra geçeceğim. <clears throat> Kaldım sonra zaten. İşte ya, olay o. Ya o zaman bu çocukların kim olduklarını, neden bunu yaptıklarını, nerede yaptıklarını çözmediler. Şimdi işler bitti. Millete caka satacağım. Ondan sonra ben şirketlerden daha büyük mesajı vereceğim diye Discord'u kapatıyorlar. Ben bu samimiyetsizliğe inanmıyorum kardeşim. Anlatabiliyor muyum yani? Ben bu samimiyetsizliğe inanmıyorum yani. Samimiyetsizler çünkü. Al bak Miray, o da kadın yayıncı. Miray benim canım yani kardeşim gibidir. Yengenizde de çok güzel muhabbetleri var. Araları da çok iyi. Çok da severim Miray'ı. Miray'ı da bak babasını aramışlar. Banka bilgileriniz elimizde demişler. Bir ton tehdit etmişler. iCloud hesabıyla şu bu elimizde diye.
Ben ben de öyleyim. Sen yayıncılık yapmadın ama dur bir dakika. Sen yayıncılık yapmadın. Yani neler neler var abi. Anlatabiliyor muyum? Bunlardan bir tanesi de kadın ve hala yayıncı. Ve bu insanları izleyici kazanmak için kendi yayınına çıkardı ve hala yayın açmaya devam ediyor. Ve hala binden fazla izleniyor ya. İnsanın biraz utanması olur ya. Panelcilere şunlara bunlara laf söylüyoruz da yani bu izleyiciler de biraz falan filan yani, anlatabiliyor muyum?
Hesaptan arkadaşlarına yayın açıyor. Yani yine dört kişi görüyoruz o sırada.
Sen niye gidiyorsun oraya, meme görmeye mi?
Şunu yap bunu yap diye komutlar da veriyorlar bir yandan. Daha fazlasını istemek için bir daha soyunacaksın diye bir daha tehdit ediyorlar. Bunların abilerinin abileri gibi var. Hani mesela işte yardım istediğinde işte birini durdurmak için diğerinden yardım istemek gerekiyor ama o daha da kötü. Hani ben bilmediğim için öyle yapmaya çalıştım hep.
İsim verme Tezcan.
Ee, yardım istediğin insan da belli bir süre sonra başta yardım edip senin yanında tutuyormuş gibi gösteriyor. Ama sonra bir anda o tehdit etmeye başlıyor seni ve istediğini yapmazsan seni eski tehdit edenlerle bir daha muhatap ediyor.
İnternette günlerdir gördüğünüz Discord panelcilerini avladınız.
Sena Akça diye bir yayıncı var. Onunla da çok konuştuk. Ona da çok yaptılar. Sena'yı hatırlıyorum ya, bizim izleyicimizdi Sena bir ara.
Tebrik ediyorum herkese. Ama ne işe yaradı? Sorunu çözdük mü? Bu elemanları gerçekten ciddiye almalı mıyız? En bilinenleri C otuz bir K'nın yaptığı icraat adındaki bu görsellere daha önce baktınız mı siz? İnternetten buldukları görselleri montajlıyorlar.
O mu?
Çoğu sahte. Şunlara bakın. Bunlar ilgi arayan velet sürüsü. O yüzden gündem etmeniz hiçbir işe yaramıyor.
İnsanları panellerden tehdit ediyorlar. Çünkü tek amaçları daha fazla tık almak, daha fazla tanınmak, insanları daha fazla sinir etmek.
Bu Başo değil mi bu?
Yoksa herhangi bir şey yapabilme kabiliyeti olan çocuklar değiller ve toplumun sinirleneceği olayları devamlı üstlenip daha fazla tanınmaya çalışıyorlar.
Tamam.
Halbuki hepsi on beş on altı yaşında çocuklardan oluşuyor.
Twitter'dan takip ediyorum da.
Gençler selamun aleyküm. Ben dokuz yüz bir sunucusunun kurucusu olan Niko. Ben on altı yaşındayım. Bu Abdokita muhabbeti tamamen kurgu. Bu kız da bizdendi zamanında. Ee, biz bu videoyu kurguladık abi. Biz bunu niye yaptık biliyor musun? Biz bunu tanınmak için yaptık. İşlediğimiz suçların hepsini de kabul ediyoruz aslında. <clears throat> Fakat ben diyorum ki biz bir suç işledik ama işlediğimiz suçtan yargılanalım, anladın mı?
Söylüyorum ya, iki yıl önce yaptık biz bunu. Belli ki çözüm yolunu da bulamadık. Bugün yarattığımız bu gündem geçtiğinde oraya geçip o paneli kullanmaya devam edecekler.
O içeride kaldı maalesef. Bilgehan.
Belki yaşlı insanları bu bilgileri
It's Zek. Teşekkür ederim. İlk defa abone olmuş.
kullanarak kandıracaklar, dolandıracaklar.
Eyvallah.
Tüm bunlar bir kenara. Siz hala sorunun Discord olduğunu mu düşünüyorsunuz? Cidden bunu nasıl çözeceksiniz?
Değil tabii ki kardeşim ya.
Söyleyin bakalım bana.
Ertesi
Lordamon'cum teşekkür ederim. Pişmaniye abonelik göndermiş. Bunlar terörist abi ya. Bunlar belli bir grup olup illegal bir şekilde bir şeyleri ele geçirip hem toplumdaki insanları istismar ederek onları kullanıyorlar. Hem de aynı zamanda e, toplumun, kamuoyunun, işte kamu düzeninin e, etkilenmesi için çeşitli faaliyetler yapıyorlar. Yani bunlar terörist abi. Bunların terörist Yani bunları mevcut terörist tanımından ayıran tek şey ellerinde fiziki bir silah tutmamaları. Yani bunlar yüzünden insanlar travmalar yaşıyorlar. Hayatları bitiyor, sönüyor. Çok başarılı bir insan olacakken hayatı kayıyor. Suçu ne? Annesi babasının bilgisayarda çocuğunu denetlememesi. Çocuğu denetlemiyor diye çocuk gidiyor bunların kucağına düşüyor. Ben gerçekten artık sınırıma gelmek üzereyim. Bunlar kendi adaletimizi kendimizin mi sağlamasını istiyorlar. Sen de yapamayacaksın ki abi onu. Metaverse evreninde suç merkezi. Abi çok özür dilerim. Ben hiç bilmiyorum o işleri ya. Biraz boomer'ım konuyla alakalı. Buraları kesersin Yunus.
Günü hemen
Bu arkadaşın dediği de iç savaşa kapı açar. Ya kim Allah aşkına bugüne kadar Türkiye'de kim hangi hakkını nasıl savunabilmiş? yirmi üç yıldır insanların kendini savunabildiği bir mesele mi var ya? En son bir tanesi iki bin on üç yılında bir hakkını savunmaya çalıştı. Terörist dediler ya insanlara. Neymiş efendim? İşte oraya gelmiş bazı insanlar Abdullah Öcalan posteri asmış. Ondan sonra açmışlar, slogan atmışlar. Ondan sonra o on beş yirmi kişilik grup üzerinden binlerce insanı terörist yaptılar. E şimdi o pankart açanlarla o gün insanları terörist diyenler mecliste böyleler. Böyleler mecliste şu anda. E nasıl olacak bu iş? Bir de yani ben eğer ben eğer bir, bir şey yönetiyor olsam, atıyorum bizim Discord'u yönetiyorum ve Discord'dakiler bana karşı ayaklanıyor. Ben o Discord'da bana karşı ayaklananların en hassas oldukları konularla alakalı propaganda yapan beş on kişiyi aralarına atarım. Onların yapmış olduğu propagandayı bu göndermiş olduğum beş kişi manipüle eder ve kalabalığın geri kalan kısmını rahatsız olucu, rahatsız olacağı bir şekle dönüştürür. Ondan sonra ben haklı çıkarım bütün Discord ahalisi önünde. Şimdi bunu yapan yok mu kardeşim? Örneğimi anlayanlar zaten dediğim şeyin ciddiyetini de anlarlar. Bitirelim şunu.
zaten ailemi ben kendim aradım. Ailem de beni anlayışla karşıladı. Arkamda da durdular. İstediklerini yapsınlar. Gider şikayet ederiz dediler.
Verilerinizin çalınması sizin suçunuz değil. İşini yapması gerekenler doğru yapamadı.
Neden acaba oyun konsolum?
Ve bu işi bir kamu spotuna dönüştürüp sunmak, internete yaymak artık bizim elimizde. Özellikle şantaj durumları için. Eğer böyle bir durumda kaldıysanız gidin ailenize anlatın.
Böyle bir durum yaşadığınızda ailenizle iletişime geçin. Korkacak hiçbir şey yok. Bunların yapacağı şey ailenize mesaj atmaktır. Öyle olduğunda da emniyete, adliyeye, bu makamlara başvurun. Bunlar siz korktukça üstünüze geliyor. Benim konuştuğum bütün kızlar korktukları için onların eline düşmüş. Bunlardan
Evet, bir de pedofili global bir suç. Acaba Discord'a gidip burada pedofili yapılıyor, bunun kayıtlarını bize verin dediler mi? Yoksa sadece buraya temsilcilik atayım mı dediler? Yani onu da merak ediyorum. Türkler geliyor sadece Şamil.
korkacağınız bir şey yok.
Eğer birisi tarafından taciz ediliyorsanız hiç beklemeden önce ailenize, eğer olmuyorsa karakola gidin veya bir kadın hakları kurumuna mesaj atın. Yalnız değilsiniz. Biz sesiniz olmak için hep burada olacağız.
Ulan bu çocuğu panelciler. Bu videoyu cidden böyle bitireceğimi mi sandınız? yirmiden fazla panelin S Q L dosyalarını çıkardık bir ekiple. iki yüz elli binden fazla panel kullanıcısının I P adresleri dosyalandı. Bağlantıda olduğum savcıların hepsiyle bu bilgileri paylaşacağım. Ve bu video hiç olmadığı kadar yetkili tarafından izlenecek. Bu andan itibaren götü yiyen panellerde dolaşsın bakalım.
Yani bu çok iyi bir şey tabii de acaba Charmquell'in yapmış olduğu şey, yani Charmquell'in yapmış olduğu şey normal bir şey mi acaba? Hani yarın öbür gün bir savcı çıkıp da hayırdır sana amına koyayım dese mesela.
Ulan bu telif sorunu mu var falan.
Ne olacak?